Merhaba sevgili arkadaşlar, dostlar, yurdum insanları, dünya vatandaşları. 21 Kasım 2024 duygu ve düşüncelerimde sizlerle beraberiz. Bugün işte konuşuluyor ortalıkta ne oluyor, ne bitiyor diye. Acun Ilıcalı hakkında da soruşturma başlatılmış, dava açılmış galiba. Ha biliyorsunuz bu Instagram'da şurada burada abidik gubidik şeyler çıkıyordu ya. Reklamlar, yapay zeka ile yapılmış reklamlar. Onlarla ilgili büyük ihtimalle ben Acun Ilıcalı'nın kumar oynayıp insanları kumara teşvik edeceğini düşünmüyorum. Sizlere söylemiştim. Bayraktar da vardı. Hangi bu hani İHA'cı damat da vardı onların içinde. Yani Instagram'da bunlar bol bol çıkıyordu. Ben şikayet ediyordum ama kimse şikayet etmiyordu. Bütün olay bunlardan patlıyor. Acun'un hikayesinde yanılmıyorsam. Yani nedense şöyle yasa dışı sanal kumara karşı inanılmaz bir kampanya patladı. Herkes bir anda karşı oldu. Bugüne kadar aklınız neredeydi? Bugüne kadar neredeydiniz de? Şimdi bir rivayet dolaşılıyor. Yeni bir kumar türü tekrardan piyasaya çıkacak falan filan diye. Yasal. Legal. Göreceğiz, bilmiyorum, ilgilenmiyorum. Memlekette neler oluyor? Uf, abidik zabidik bir sürü şey var. Ama bomba haber MHP'den geliyor. Biliyorsunuz değil mi? MHP bir yasa tasarısı sunmuş Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne. Yani FETÖ araştırılsın mı? Hayır, araştırılmasın. Yani FETÖ'nün siyasi ayağı araştırılmasın. Narin cinayeti araştırılmasın. Her şeye hayır hayır diyen MHP yasa teklifinde ne yasa teklifi? <laughs> 25 yaşın üzerindeki araçlara, hurda araçlara ÖTV indirimi. Çok enteresan. Kimisi muafiyeti diyor, kimisi indirimi diyor. Yani hangisi olduğunu bilmiyorum. Teklif ediliyor. Millet de bekliyor. ÖTV %35 benim bildiğim. Fakat hiç kimse %35'ten bahsetmiyor. Yani 1 milyon liralık araçta 350 bin lira indirim olması lazım böyle bir durumda. 2 milyonluk araçta 700 bin lira gibi bir indirim olması lazım falan filan. Ama yerli araçları kapsayacakmış da şuymuş da buymuş da. <clears throat> Halkın yani 86 milyonun büyük çoğunluğunu ilgilendiren değil, elinde eskimiş arabası, 25 yaşından eski arabası olanlar için önemli bir şey. Ha 25 yaş altı arabaların fiyatlarında da 3-5 kımıldanma olur bu yasa tasarısı geçerse.
Neden? İşte 300 bin lira indirim alacaksın. 100 bin liralık araba hesabı. 100 bin liralık araba 150 bin, 200 bin lira olur. 100 bin lira yine kârdayım hesabı. Yani onların ince hesapları var. Fakat yani MHP'nin memlekete faydalı olan o kadar şeye karşılık, nine demesine karşılık böyle bir yasa teklifiyle meclise gelmesi çok garibime gitti yani. Hele ki hele bugünlerde yani hiçbir dertleri kalmadı. Olabilir. Söylenecek bir şey yok yani. Amaçları da akaryakıt israfının önüne geçilmesi, çevre kirliliğinin önlenmesi, ithalatın azaltılmasıymış. Ne kadar güzel düşünüyorlar. Takdir etmek lazım. Herkes böyle ince düşünemez. Ama yasa teklifinin kapsamını tam olarak öğrenemedik. %100 ÖTV muafiyeti mi yoksa ÖTV'de indirim mi? Belirli bir miktar. Yani yanlışlıkla haberlerde dinledim. Adam diyor ki ÖTV'de işte diyor indirim. Yani ÖTV %80 ise %30 indirim mi? Falan filan yani. Böyle bir şeyler saçmalıyorlar ama kimse özünü bilmiyor galiba. Yani sana bana arabası olmayan vatandaşlara bir faydası olmayan bir teklif. Arabası olanlardan da işte 25 yaş üstü eski arabası olanlara. Onları da 3-5 kişi elinde parası olan kaldırmıştır, kapatmıştır, toplamıştır. 10 liraya aldığı arabayı 20 liraya, 30 liraya gazlar, birileri bir şekilde nemalanır bu işten. Yani Türkiye'nin gündeminde şu anda en önemli mevzu bu. Adamlar da yasa teklifi, kanun teklifi sunuyorlar. Bir kereye mahsusmuş. Yani bir daha isteseniz de olmayacak. Paranız varsa, yaşlı arabanız varsa kaçırılmayacak fırsat. Lan millet evine et alamıyor. <laughs> Ama Cumhurbaşkanı da söylemiş, et fiyatlarını ucuzlatın demiş. İthalatı arttırın demiş. Etin fiyatını ucuzlatın demiş. Yani o başka bir konuşmanın mevzusu olur. Gereksiz. Bu akşam onunla ilgilenmeye gerek yok. Bu akşam önemli konu muafiyetti. Ne muafiyeti? ÖTV muafiyetiydi. Yarın akşam canlı yapmayı düşünüyorum. Cumartesi akşamı canlı yapamayacağım. Yarın akşam da yapamazsam canlıyı pazara kalır. Haberiniz olsun. Cumartesi akşamı yeğenim gelecek. Bütün gecemi onunla geçireceğim. Yiyeceğiz, içeceğiz, eğleneceğiz. Yeğenimi misafir edeceğim. Cumartesi akşamı canlı yayın yok. Yarın akşam, cuma akşamı bir canlı yayın olabilir. Olmazsa pazara kalır.
Ona göre hazırlıklarınızı yapın. Bu çocuk kaçıyor. Siz neyi hak ediyorsanız onu yaşayın. Bak ÖTV muafiyeti hak etmişsiniz. Doya doya yaşayın.